Hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte tartışma konusu ve anket hazırlama örneği yapacağız. Dilerseniz hesabımıza giriş yaparak başlayalım. Buradaki butona tıklayarak tartışma konumuza bir isim verelim. Daha sonra tartışmamızın konusunu buraya girerek seçeneklerimizi girip Save diyerek ilerleyelim. Dilimizi Türkçe, görünümü Public, hitap ettiğimiz kesimi ise ortaokul olarak işaretleyelim. Description alanına açıklamamızı girelim ve buraya etiket girerek ilerleyelim. Burada Done butonuna tıklayarak tartışma konumuzu hazırlayalım. Şimdi anket oluşturalım. Buradaki New Kahoot butonuna basalım ve bu görmüş olduğunuz butona basarak anketimize bir isim verelim. Burada ise anketimizin konusunu yazalım ve seçeneklerimizi girelim. Buradaki Add Question'a basarak yeni bir anket hazırlayalım. Bu anketimizin de konusunu, seçeneklerini girdikten sonra Save and Continue diyelim. Devam ederek ilerleyelim. Burada dilimizi Türkçe, görünümü Public, hitap ettiğimiz kesimi ortaokul olarak seçiyoruz. Ve buraya bir açıklama girip etiket yazarak devam ediyoruz. Daha sonra Done butonuna tıklayarak bitirelim. Gelin şimdi tartışma konumuzu test edelim. Burada My Kahoots butonuna tıklayalım ve tartışma konumuzun içine girerek Preview ile devam edelim. Burada Launch diyerek devam edelim ve karşımıza gelen ekranda oyun kodumuzu telefonumuzun ekranına girelim. Daha sonra ismimizi girerek Start verelim. Görmüş olduğunuz gibi tartışma sorumuz ekranımıza geldi. Buradan seçeneğimizi işaretleyerek devam edelim. Gelin şimdi de anketimizi test edelim. My Kahoots butonuna tıklayalım ve anketimizin içine girerek Preview ile devam edelim. Launch diyerek devam edelim ve ekranımızdaki oyun kodumuzu telefonumuzun ekranına girelim. İsmimizi girdikten sonra Start vererek başlayabiliriz. Burada ilk sorumuz ekrana geldi. Bunu oylayarak devam edelim. Gördüğünüz gibi ikinci anket konumuz da ekranımıza geldi. Bunu da oyladıktan sonra devam edebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.